Ümit dur.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GameMaster'ın ikinci bölümüne, daha doğrusu Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümü kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yanımda Caner var yine.
En son ne yapmıştık?
En son uyumuştuk, zıbarmıştık, bırakmıştık.
Aynen, nereye kadar gelmiştik peki? Yani en son ne yapmıştık?
En son evimizi bitirdik.
Ben hala madene inmedik değil mi?
Yok, biz madene inmedik. Caner, mikrofonun sesini daha iyi bir şey yapabilir misin acaba?
Ben burada
Daha güzel.
Hayır. Hayır.
Videoda pek anlaşılmıyor da ondan.
Bağırayım mı yani, onu mu istiyorsun?
Olur.
İşte benim için olmaz ama.
O zaman ben de Skype'ın sesini yükseltirim arkadaşlar.
İyi olur. Ha?
Skype'ın sesi full zaten.
Çok mu yani? Yani ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Caner'in sesi videolarda az geliyor olabilir ama temel ses benim.
Evet. Yani ben olmasam
Videoları ben çektiğim için yani yine
aslında fazla bir işe yaramıyor. Sadece video çünkü yani biz onu o iş için kullanıyoruz.
bu çocuğu dövsem haktır.
Bu yani insanların yaptığı
Arkadaşlar bir de web sitemiz açılmıştır.
altta linkini bırakırız. Ümit hadi biraz uzadı. Hemen başlayalım o zaman.
Evet, bir dakikamız gitti mesela.
Madene mi ineceğiz?
Bekle, ben şu crafting table'ımızdan birkaç şey, çubuk falan yapayım. Madene ineceğiz.
Ben de bir
Taş getirsene sen bize.
ya 4 tane taş var da ben şimdi kendime yapacağım.
Arkadaşlar şimdi biz bir hafiften taş kazalım. Sonra madene ineceğiz.
Kaz sen taş kaz. Aynen öyle yapayım. Kaz kaz.
Lan bu çocuk ne yapıyor demeyin. Şey yapmıyorum. Şerit madencilik mi?
Ya hadi hadi ya.
Evet Caner.
Konuşma. Efendim.
Şerit madenciliği mi yapacağız?
Yok full aşağı kanka. Sonuna kadar.
Öyle olmaz.
Ya ben yaparım. En sonunda zaten öyle öleceğiz. Ay ama yok chest gider değil mi iş? İnvantördeki item gider. O zaman aynen dediğin gibi yapacağız. Ama bizim yanımızda hiç yemek yok. Ben bir etrafa bakayım.
Tavukları kes.
Tavuk var mı etrafta ya?
Dolu var.
Çok saçma yerdeyim. 3 tane kesiyorum. Bir tane tavuk eti çıkıyor da bir karelene bile doldurmuyor.
Oğlum çiğ yemeyeceksin.
Domuz yok mu domuz? Domuzların pirzolası çok güzel oluyor.
Pardon, İskender var mı? İskender var mı İskender?
Domuz. Ben de sus kanka, videoda bassın.
Bence de. Ben şu kırık taştan kılıç falan yapayım da madene indiğimizde sıkıntı çıkmasın.
Aynen. Çünkü madende dolaşıyor zombiler.
Cirit atıyorlar. Şimdi iki tane taş balta, taş kazma, iki tane,
Arkadaşlar dün dediğimiz, bir önceki videoya dediğimiz gibi bu Minecraft'ı tek başınıza oynamayın, bir arkadaşınızla oynayın. Eğer kimse hiçbir oynayan arkadaşınız yoksa da başlatın. Tavsiyem bu.
yani bakın Caner, yani Caner'e ben başlatmadım. Önceden biliyordu ama tam bilmiyordu. Ben birazcık şey yaptım, teşvik ettim.
Oyunun amacını bilmiyordum.
Heh, oyun amacım bilmiyordu. Teşvik ettim. Tamamdır.
Ben ne oldu?
Aha böyle durdu yine. Caner.
Aa, hava kararmaya başladı. Dur geliyorum.
Dur kılıcını sana atayım.
3 tane at da ben yumurtayla saldıracağım. Bir tane yumurta var.
Caner sesin daha yüksek gelmesi lazım. Biraz daha sesli konuş.
Tamam. Devam edelim. Yumurtayla saldıracağım.
Acaba şey yapsak mı?
Yumurta attım.
Yemek var mı sende?
Var. 3 tane var.
Ne?
Nasıl bir şey bekliyorsun? Tavuk eti. Bildiğin tavuk yani.
Pişirdin mi?
Tavuk. Hayır. Daha yeni topladım lan. Hadi gel hemen şunları pişirelim.
Arkadaşlar tekstür pekimizi tekrarlıyorum. Flow seçti. Altına indirme linkini atarım büyük ihtimal.
İşte.
İnek var ilerlerde. Dur onları keseyim.
Sen kes, ben de şunları ocağa atayım. Ümit 15 tane camımız oldu.
Maden var burada.
Nerede? Tamam ineriz, hadi gel o zaman, insek mi acaba?
Bekle dur. Şu yemek işini bir halledelim, ineriz.
Ama 3 tane yemekle de idare edebilir miyiz ki?
Bekle.
Kes hemen, gel şunları kes. Aa inek var. Dal ineğe. Yapış yapış yapış. Tamam. Başka bir creeper olsun. Aa domuz bulduk. Domuz buldum.
Aldım ben etini.
Çok güzel. Başka domuz yok mu domuz?
Creeper var, creeper.
Boş ver ya creeper'ı.
Caner canım çok az bak. Yemeğim pardon, yemeğim çok az.
Evet, çok güzel bir kelime kullandım. Ben yemek şu an. Yani bende ilk defa bu kadar fazla yemeğim var. 3 tane et, 2 tane domuz pirzolam var. Uçuyorum. Şunları hemen gidip pişireyim.
Ben eve kaçacağım da eve kaçamıyorum.
Kaç kaç. Arkanda spider var ha. Dikkat et.
Kaçamıyorum işte.
Dur dur geldim.
Enerjim yok.
Kapat kapıyı, kapıyı kapat. Ben şu spider'ı alıp geliyorum. Evin önünde creeper var. Başka ne çekiyorum şimdi onu?
Tamam. Ümit içeri geç, içeri geç, içeri geç. İçeri geç, kapıyı kapatacağız.
Sen geç.
Tamam hadi. Görüşürüz.
Zıbar.
Yat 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 yat.
Şimdi yemeğimize bakalım. Caner 5 tane 6 tane pişmiş tavuğumuz var. Domuz pirzolası varsa at.
Tamam çok iyi. Atıyorum dur.
Dur pardon, sana az gitti. Al. Domuz pirzolası varsa fırına at.
Bakayım. Tamam dur ben gelmedi bana hiç. Ha geldi şimdi geldi. Yemek geldi. Dur atıyorum fırına. Attım.
Abi bu niye böyle oluyor ya?
Nasıl oluyor?
Böyle yiyormuş gibi yapıyor, yemiyor. Hadi ben madene iniyorum.
Ama adamlar oyunu bir haftada yaptı yani. Bu kadar olsun.
Bir haftada yaptı da oyunu bir haftada mı geliştirdiler? 1.7.2'ye.
Tabii o da değişik bir şey. Ben şu etleri bekliyorum kanka. 3 tane de şimdi çiğ inek eti attım. Gel sana payını vereyim.
Bekle, sende şey var mı?
Ne?
Biraz kömür bekle, kömür toplayıp geleceğim.
13 tane kömürümüz var.
Yetmez, kömür bulmamız lazım.
Tamam, sen biraz kömür topla, ben de yemek ver. Ümit biraz hızlı olalım. Çünkü
7 dakika boşa geçti.
bu bölümü madene ayırmamız lazım.
Oo beyler çok güzel indi ha. Ben dedim üstü de şeydir, kayadır. Kum taşı.
Lan bu iskelet suyun içinde kalmış ölmemiş ya. Bana saldırıyor.
Öl.
Neyse. Ümit senin şu an tam kazdığın yeri görüyorum. İsmin yazıyor. Minikun diye. Dur hatta bak tam altı kazdığım yeri bulacağım. Dur. Dur yeri hareketsiz dur. Nereye gitti bu? Gitti lan. Neyse.
<coughs> Caner şerit madenciliği yapacağız kanka, mecburi.
Tamam kanka ben şu an seni takip ediyorum zaten. Sen altında sanıyorum. Dur. Aha bak çıktım. Buradayım.
Şimdi etrafa yine bir göz atalım Caner. Maden varsa.
Tamam sen biraz at. Ben şu yemekleri de toplayayım. Dönüştüreyim yemekleri.
O manyak mısın? Göz atılır mı?
Tamam el atıp geliyorum. Nasıl bir şey bekliyorsun? Yani neden bekliyorsun? Nasıl bir şey? Ümit 3 tane pişmiş tavuk, 3 tane domuz pirzola, pişmiş tabii. 3 tane de pişmiş inek etimiz var.
Yani.
Ya paylaşacak şunları. Yani madene inme vaktimiz geldi artık. Neredesin? Gel sana vereyim.
Bekle, ben de şurada kömürleri alayım. Kaç tane kömürümüz olacak? Burada bir 10 tane çıkar bence ya.
Dur. Bakayım. Emin değilim yani bakayım. Sen de geldim ama. Kas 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 kas. İyi çıktı ha.
Ha ben niye şey almadım? Taş nerede taş?
Sende kaç tane var?
Lan ne? Kömür mü?
Hı hı.
Kömür 7 tane var.
Bende 15.
Yeter yeter. Tamam çok güzel.
Tamam, ver 7 tane.
Tamam gel yukarıda vereyim. Şimdi buradan açacağım bir de aşağı falan düşer. Aman tanrım dedim.
Abi şu Minecraft'ı tam ekran mı yapsam ya?
Yok kanka ya sonra videoda sıkıntı çıkabilir. Bak şurada. Şurada. Bak, gel yemekleri paylaşalım.
Bekle, 6 tanesini 24'lük şeyimiz oldu. 17 tane de kömür.
Ümit 2 tane tavuk eti. Bir tane biftek. Dur sen kendi bifteğini vereyim.
Sana taş kazma vereyim mi?
İyi olur.
Al.
Bu da diğeri. Al kanka hadi. Bak bir tane daha attım. Al ye şunları.
Ben şeye gideceğim. Eve.
Evet.
Bende kaç tane? 3 tane demir var. Demir kazma yaparız onlara da.
Tamam. Hemen demir kazma yap çünkü artık madene inelim. Vakit çok geçti.
Bence de. Bir de bereketsiz bir yere kurmuşuz. Yani biz
Çok aşırı bereketsiz ya.
videoda böyle uzun süre beklemeyelim diye nereye bulduysak kurduk da.
Aynen çok.
Aman neyse, bizde bir tek topluğa çare yok.
Hadi başlayalım o zaman Ümit artık madene.
Başlayalım. Ben şu 7 tane yumurtayı yanımda bulundurayım.
Full yere mi kazıyoruz?
Bekle, ilk başta bir etrafa göz atıyoruz. Maden var mı diye. Ama bak burası şey açısından zengin. Tavuk.
Aynen tavuk. En fazla tavuk var burada. Ben biraz internette bakayım.
Şey, huş ağacı.
Oraya. Huş ağacı da çok var.
Ha, en sevdiğimiz ağaç türü huş ağacıdır.
Aynen tabii %100 tavsiyemiz de odur. Ümit sen neredesin ya?
Pumpkin var Caner. Bal kabağı var.
Ben yumurtalarımı topladım artık savaş hazırım.
Oho.
Videodayız konuşuyorum şimdi. Videodayız. Ha, hadi oğlum o zaman gel artık.
Maden arıyorum, bekle. Dur geliyorum.
Hala maden mi arıyorsun bensiz mi? Lan neredesin?
Lan şey, maden etrafta var mı diye. 10 tane yumurta oldu.
Ya ben yere doğru kazıyorum artık işte. Ay Ümit ben maden buldum.
Neredesin?
Evin tam önünde bir tane buldum.
O madene girdim ben.
Şimdi
Ben gireyim o zaman bir bakayım.
evin yanına yapalım hemen madenimizi.
Ya ben giriyor bakıyorum da burada bir şey var mı? Bir şey var mı?
Şuradan girişiyoruz arkadaşlar. Ben bir kürek de yapayım da. Toprak kazmak.
Şey, kendin mi yapacaksın madeni?
İstiyorsan ikili şerit madenciliği yapalım. Gel gel beraber yapalım, böyle bazı yerlerde yol ayrımı yaparız işte.
Daha fazla.
Sen sağa ben sola.
Tamam.
Sen sağ ben selamet.
Kazma lazım çünkü birimiz ölürsek onun chest'ini alacak falan öyle gidecek işte.
Yani.
Ümit.
Buyur.
Bak aklıma güzel fikir geldi. Yanına bir tane chest yapalım. Eğer açlıktan öleceğiniz zaman olursa sen chest'i hemen oraya koy. Tüm itemlerini oraya koy. Ondan sonra öldüğün zaman zaten yeri biliyorsun, kazılan yeri. Git oradan al itemlerini.
Deneriz.
Ben şimdi yaptım kendime sandık.
Şimdi bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Kureğimiz hazır.
Hadi gidiyoruz o zaman.
Kuraktan kafalara vuracağız. Az bir yemeğimiz var. Caner evin önüne kazma.
Evet, Ümit'in en çok kızdığı şeydir. Evin önünü kazma. Ümit, o kadar zenginiz ki tahtayla baktım.
Caner soldan. Sen soldan kaz, ben sağdan.
Ümit sen sağını solunu mu şaşırdın lan? Benim tarafım sağ oluyor.
Tamam ben kazıyorum.
Tamam kaz. Tamam benim yerimi kaz ben. Ümit, aynı tarafa doğru gidiyoruz değil mi?
Ne? Evet.
Tamam. Benim yol ayrımı falan yapmayak. Evet. Adamda kürek var tabii, hızlıca gidiyor.
Yanımızda kaç tane meşale var? 24 yeter bu bize.
Bende hiç yok.
Bende var işte 24 tane.
Ya ben hava mı atıyorsun meşalem var diye?
Meşalelerimiz ikimizin.
Evet, meşalelerimiz var diye hava mı atıyorsun?
Evet.
Ümit dur, demir var dur. Kazma kazma, şu demirleri topla. Bakayım başka yok mu?
Gördüm demirleri.
Başka yok, tamam devam. Daha hiçbir şey bulamadık ya. Çok saçma bir yere de gelmişiz. Bir diamond çıksa var ya buradan ne kaybı.
Caner daha 51'deyiz. Kaz oğlum kaz.
Kazıyorum valla. Ama böyle eğer böyle yaparsak yani yetişir mi bilmiyorum bize. Oğlum sen neredesin? Sen bana uzaklaşmış benden ya.
Arkadaşlar biz videoyu durdursam mı acaba Caner?
Ya biraz kazalım bir şey bulana kadar yani durduralım çünkü böyle video uzuyor boş yere.
Durduruyorum.
Hep böyle yapın arkadaşlar. Birazdan yine devam edeceğiz.
Durdurdum.
Tamam. Ümit bir şey söyleyeceğim.
Dur olmadı, dur.
Dur yanına geleyim onun.
Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maden kaza kaza bulduk.
Ümit gel, elmas buldum. Ümit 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 Ümit.
Vallahi de lan.
Vallahi gel gel.
Arkadaşlar ilk diamond'ımızı bulduk. İşte
Diamond değil altın lan. Dur altın ne diamond'ı?
elmas dedin Caner, sen Allah belanı vermesin.
Yok altın dedim lan sen.
Caner bu ray sistemine, biz arkadaşlar ray sistemine geçeceğiz en yakın zamanda.
Hayır.
Çünkü bayağı kazdık.
Ne sistemi? X-ray mı?
Ray ray.
Ha ray sistemi aynen raya geçeceğiz.
Bak şu.
Ben biliyorum lan tamam bana şekil yapma. TP açık olsaydı burada vurdum seni. Lava uçururdum sonra envanterimden düşenleri almak için ben de lava düşüp ikimiz de ölürdük.
Envanterimdekiler almak için envanterindekileri sileceksin.
Hayır envanterimdekileri almak için lava atlardım ikimizin de envanteri silinirdi dedim. Şuradan devam işte. Ben bir etrafa kazayım bakayım nasıl bir yere düştük. Arkadaşlar size ne yaptığımızı söyleyelim. Biraz aşağı indik 14. katmandan Ümit sağa ben sola kazmaya başladık. Biraz kazdık. Sonra sola döndük. Oradan ben bir madene düştüm.
Maden bitti.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Abi işte etrafları kazacaksın ya. Çok saçma maden düşmüşüm. Lanet olsun. Tek bir 7 tane. Bakayım bende. Ümit kaç tane altınım var? Altın cevherim var.
Kaç tane? 8 tane altın cevheri, 13 tane de demirim var.
20 tane demir cevheri. 7 tane de altın cevherim var.
Arkadaşlar bayağı bir cobblestone yaptık. Yani bu bizi bayağı bir idare eder.
Hem nasıl?
Ne gel güzel oldu ya. Arkadaşlar bakın. Kırılacak. Niye? Şu yanda durability'de gösteriyor. Niye göstermiyorsun lan?
Evet etrafa bakıyoruz hala hiçbir şey yok. Ümit.
Buyur.
Bu oyunda kalkmasını istediğin bir şey var mı?
Efendim?
Oyunda kalkmasını istediğin bir şey var mı? Yani kaldırılmasını, engellenmesini istediğin bir şey var mı? Yani
Gümüş balığı.
benimki Lapis Lazuli tüm hayallerimi yıkıyor her zaman. İşte ben Minecraft'ta yeni başlıyorum. Ümit tarif ediyor. Diamond madende mavi bir şey. Ben de mavi bir şey buldum. Uçuyorum ben şeylikten öyle görmem lazım. Ama bir ay kazdım. Lapis Lazuli çıktı. Tüm hayallerim yıkıldı.
Tavuk katliamı.
İşte.
Caner.
Efendim. Ben biraz
Yok, buradan sağa sola kazıyoruz arkadaşlar yine. Durdursak mı?
dur bir dakika dur. Ben dur bir dakika, ben bir etrafa bakayım. Şu lavın olduğu kısımlara gidiyorum ben. Bir sen etrafa mı kazıyorsun?
Efendim?
Ben belki bir şey bulurum diye maden şeyin lavın sonuna kadar gidiyorum. Bir buz belki bulurum bir şey.
Ben yine maden şerit madenciliğe geri döndüm.
Aynen, sen devam et. Başka işin yok zaten senin. Kalsın. Tamam, bu lavda da bir hayır yok. Ben o zaman aynı yöntem. Ümit dur, yanına geldim. Ben bak, ben bu taraftan, sen diğer taraftan, hadi. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Ümit, Ümit diamond buldum Ümit. Diamond bulduk. Evet.
Giriş. Bir tane tu.
<laughs> Ümit bir tane daha var. Gel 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 gel.
Kömür mü? Çekil çekil.
Diamond. Diamond kes onu, kes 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 kes. Arkadaşlar diamond bulduk. Diamond GameMaster'ın mutluluk anları. Diamond bulduk.
4 tane.
Yine iyi lan, hiç yoktan iyidir. <laughs> Diamond bulduk.
Arkadaşlar bakalım kaçıncı katman? 11 bulduğumuz katman 12. Bu katlarda 10 ile 16 arası diyorlar genellikle. Diamond
Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Amacımız diamond bulmaktı. Maden indik, diamond'ımızı bulduk. Bir sonraki bölümde Nether portalı ve de büyü masası yapacağız.
masası. <gasps> Yanıyorum. Caner yanıyorum.
Evet, her şeyini at bana, her şeyini at bana.
Bunu al yeter.
Ohoho. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz abone olmayı unutmayınız lütfen.
Durdum.